Rahmanirrahim.
7 Ekim günü sabah saatlerinde Gebze ilçesi Mustafa Paşa Mahallesi 721. sokakta bulunan 3 katlı binanın ikinci katındaki dairenin bir odasında yangın çıkmıştı. Yangını kontrol altına aldıktan sonra odaya giren ekipler 15 yaşındaki Büşra Kabataş'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Cinayet büro ekipleri yaptığı incelemelerin ardından Büşra Kabataş'ın cinayete kurban gittiğini belirledi. Zanlının delilleri karartmak amacıyla odada yangın çıkardığı öğrenildi. Öte yandan emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen şahıs çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Yaylacı geçtiğimiz günlerde tutuklu bulunduğu cezaevinde bileklerini keserek intihar girişiminde bulundu. Konuyla ilgili konuşan anne Aylin Çelik'in avukatı Cemal Tımarlıoğlu, zanlının deli raporu alabilmek için anormal davranışlarda bulunduğunu belirtti.
Kazalar. İlla fi kitabin min qabli en nebra'aha. Biz Allah'a teslim olacağız.